Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Sayın Ahmet Muratlı. Ahmet Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Gürkan Bey.
Ee, sizdeki rakamlar nasıl? Ee, Kerkük'ün nüfus yapısının değiştirilmesine dönük e, çabalar olduğu görülüyor. Talabani'nin bugün açıkladığı rakam var. Az önce aktardık. yüz sekiz bin civarında yeni seçmen kaydettik diyor. Sizdeki rakamlar ne kadar? Yapı, yapı, nüfus yapısı ne kadar değiştirildi? Ne kadar yeni seçmen getirildi Kürt gruplar tarafından?
Efendim, e, Kerkük'ün dokuz Nisan iki bin üç tarihindeki Kerkük İl Meclisi'nden verilen açıklanan rakam, Kerkük'ün o günkü nüfusu sekiz yüz otuz dokuz bin civarı. Bu da biliyorsunuz Irak'ta uzun yıllar uygulanan e, gıda e, karşılığı petrol programı, programına dayanılarak verilen rakamlardır. Ancak bundan iki ay önce Kerkük İl Meclisi'ndeki Türkmen yetkililer bir açıklama yaptılar. Son kayıtlara göre Kerkük'ün il nüfusu e, merkezinden kastediyorum bir milyon yüz on bini geçtiği varsayılıyor. Bu da işte getirilen ve müracaatta bulunan insanlar. Bunun çoğunu da kuzeyden gelenlerdir. Hatta komşu ülkelerden gelen insanlar görüyoruz.
Peki şimdi hemen akıllara gelen soru şu.
Bu, bu tabii
Talabani'nin iddiası da bu. Barzani de aynı şeyleri söylüyor. Bu insanlar zaten buralıydı. Soruyorlar.
şimdi efendim üç yüz bin kişiyi göç ettirilen bir yönetim varsa mutlaka o da büyük mahalleler oluşturuyor demektir. Saddam Kerkük'ün içinde böyle büyük mahalleleri yok etmedi. Hiçbir zaman yok etmedi, yıkmadı. Ve bu gelen getirilen kişiler, bizimkiler, temastayız bu ailelerle. Bunların ne komşuları var, ne oturdukları mahalleleri biliyor, ne de bunların geçmişte herhangi bir akrabalarının mezarlıkları var. Hiçbir yeri, hiçbir belgeleri de yok üstünde. Biliyorsunuz bunlar üften püften bahanelerle önce bunlara çadır yaptılar. Sonra çok ilkel tarzda evler yapıldı Kerkük'ün etrafında. Özellikle araziler dağıtılarak. Bunu A B D yöneticilerin gözü önünde oldu. İşte belli taraflar bunu kaydetti. E, tarafsız e, uluslararası haber ajansları bunları kaydetti. Bunlar hepsi biliniyor, bütün taraflarca biliniyor. Bakınız seçim sürecine gelince e, geldiler, kayıt, ger, gerçek Kerkükler ortaya çıktı. E, seçim, e, bağımsız seçim Yüksek Komiserliğine çok büyük baskılar kurdular. Kerkük'teki sorumlusunu görevden aldırttılar. Akabinde e, tabii girişimleri şu yönde oldu. E, boykot ederiz dediler seçimleri. Ta talepleri yerine getirilene kadar. Bugün maalesef geçen ayın, yani bu ayın onunda civarında bir haber aldık. yetmiş iki bin e, yeni seçmenin Kerkük İl Meclisi seçimleri için kaydedildiğini gördük. Bu girişimlerimiz sürdü, öğrendik. Maalesef bugün anladık ki merkezi hükümetle, yani Ayad Allavi Başbakanlığı'nın yönetimiyle kendi aralarında bir anlaşmaya varmışlar ve bunlar kabul edilmiş. Şimdi bunlar çok büyük rakamlardır.
Peki şimdi şunu mu şu, şu, şunu mu söylüyorsunuz?
Bunlar ilave bir rakamdır efendim.
Bugün orada seçim yapılsa Kerkük'te Kürt nüfus daha fazla bir hale getirildi. Bugünkü durum bu mu?
Getirildi. Evet efendim, kesinlikle getirildi. Bakın tahmini Kerkük'teki seçmen sayısı dört yüz bin civarıdır. Bugün seçmen sayını, sayısını tam olarak hiçbir yere açıklamıyorlar. Ve listeler halinde bunlar kaydedilip o gün gelip oy verecekler. Ve bunlar hep dışarıdan getirilen taraflardır. Kerkük halkı tarafından bilinmeyen kişilerdir ve taraflardır. Ve bu bizleri çok rahatsız etti. Ve bizim geçen,
Peki ne kadar ne, ne kadar rahatsız etti? Ee, bu rahatsızlık sizin seçimlere katılmamanız sonucunu doğuracak kadar mı?
şimdi efendim biz biliyorsunuz onların gerekçeleri elli sekizinci maddenin yürürlüğe konmasını istediler.
Evet, geçici anayasanın elli sekizinci maddesi.
Biz bunlara karşı değiliz. Maddesi. Biz bunlara karşı değiliz. Hakiki Saddam yönetiminden gönderilen e, Kürt sayısı beş bin civarıdır. Ama üç yüz bin kişi değil. Bunu bütün insanlar biliyor, bütün taraflar biliyor. Bunun belgeleri yok, kanıtları yok.
beş bin kişi, Saddam Hüseyin beş bin kişiyi gönderdi.
Ama oldu bittilerle beş bin kişidir. Evet, beş bin kişiyi gönderdi.
Bunlar üç yüz bin kişiyi getirdiler diyorsunuz.
Kişiyi getirmişler. Bugün Kerkük'ün etrafında her tarafı tutulmuş. Bunları belgelerle biz açıkladık. Getirdikleri zaten e, devlet memuru olarak tayin ettikleri kişi sayısı on beş bini geçti. Bunlar hep kuzeyden elimizdeki belgeleri var bunların.
Peki bu seçimlere seçimlere katılıp katılmama konusunda bir nihai kararınız var mı şu anda?
İstediğimiz tarafı ama bizim Şimdi efendim ben buradan hem hemşerilerime, bütün Türkmenlere de mesaj vermek istiyorum. Biz yurt dışındaki ayağımızda ve yurt içindeki seçimlerde son anına kadar bütün hazırlıklarımızı seçim yapılırcasına sürdüreceğiz. Kayıt süresi var biliyorsunuz yurt dışındaki seçimlerde. Bugünlerde başladı, yirmi üçüne kadar devam ediyor. Biz kayıtlarımızı yapacağız. Ancak yetkili kurullarımız Kerkük'te bugünlerde toplanıyor. Bugün yarın. Kerkük'teki yetkili mercilerimiz son karar sahibi onlardır. Biz bu açıklamalarımızda dedik ki daha önce Kerkük'ün seçim statüsü bozulursa, seçmen sayısında oynanırsa kararlarımızı gözden geçiririz. Yetkili kurullarımız bugünlerde bu kararları açıklayacaklar ama durumumuz hiç iyi değil. Adeta orası Bir tarafa peşkeş çekilmek isteniyor. Bunu açıkça görüyoruz bunları. Artık bunu bilmeyen taraf kalmadı. Bütün dünya kamuoyu da bu tarafta bu haberleri tasdik eder hale geldi. Biliyorsunuz bunlara işte tehditlere karşı bu şeylerin verildiğini, özellikle Orta Doğu'daki son gelişmelerin de etkisi olacak ki A B D yönetimi birdenbire son anında bu kararları vermiş durumdadır.
Evet.
Bu bir, bir takım duyumlar da alıyoruz özellikle e, ne bileyim adeta biz orada e, Türkiye'ye yapılan baskı için biz orada e, bize yapılan baskı Türkiye'den bir takım tavizler isteniyor. Biz artık bunu böyle görmeye başladık. Biz orada artık her türlü baskıyı göreceğiz. Yani A B D de eğer Türkiye'den bir şey istiyorsa, bir baskı kuracaksa bizim üstümüzde orada, bölgelerimizde oynayacak. Bunu açık net görebiliyoruz artık.
Ahmet Muratlı, çok teşekkür ediyoruz. Türkmen Cephesi'nin Ankara temsilcisi konuğumuz da Ankara'da.